Selamun aleyküm arkadaşlar.
Çok saçma bir şu an.
Bugün sizlerle birlikte anlatayım hemen ne yapacağız. Bu arada video geçmeden önce like atıp <laughs> videoya abone olmayı unutmayın. Şimdi ne yapmamız gerektiğini anlatacağım. Bunun içinde ülkeler var. Benim yaptığım, çizdiğim, boyadığım ülkeler var. Bu ülkeleri gözümüz kapalı ya da bakmadan seçeceğiz. Sonra o seçtiğimiz ülkelerden futbolcu söyleyeceğiz. Futbolcu söyleyemezsek
Bolca söyleyemezsek böyle yapıyoruz.
böyle.
Yani ışık var da buradan. Böyle yapıyoruz.
Bu arada
Biraz daha sert yapacağız bu arada.
vurduğum kadar sayıyı buraya koyacağım ben. Burada Ertuğrul'un fotoğrafı var. Burada benim fotoğrafım var. O zaman başlayalım. Kim başlasın? Taş kağıt makas.
Ben.
Ben.
Tamam sen.
Sen başlıyorsun.
Ay ben mi başlıyorum?
<laughs>
Bakmıyorum.
Başlıyor.
Başladım. Messi.
Ama göster.
<laughs> Arkadaşlar Arjantin çıktı, Messi. Messi. Burun Messi.
Messi. Okey.
Tamam. Dışarı mı atayım?
Dışarı at. Ben seçiyorum. Estonya kim ya? Bilmiyorum, at. Oh.
Acıdı mı?
Bir tane edim buraya koyuyorum. Bir diye alacağım.
Türkiye'de var. Danimarka. Ya bir tane futbolcuyu biliyordum.
5, 4, 3, 2, 1, 0.
Ya unuttum. Ne vardı?
Nelson vardı.
Aa, işte Nelson.
Dur.
Tamam. Oldu. Acımadı bu arada. Neyse.
Ben seçiyorum.
Bakma istersen. Arkadaşlar. Türk yok.
İsviçre Sommer. Yani Sommer.
Ana. Sonra.
Kaleci.
Biraz. Bu ne?
Jamaika.
Bilemedim, direkt yap. Aa!
<laughs>
Çok acıdı. Hadi yap.
Gürcistan Kvaratskhelia. Öyle bir topçu var.
Ya biliyorum. Ay bilmiyorum. Pardon.
Ben niye bakmıyorum?
Hadi Fas falan çıksın da bileyim.
Kuveyt. <laughs>
Bir şey zannettim. Kuveyt çıktı. Bilemem. Maalesef. Şey.
Ha.
Tamam.
Kaç tane yedin? 3 oldu herhalde.
Aynen 3 oldu.
Tamam. Ben 3.
Sen sayarsın videoda ya.
Tamam. Fas.
Ya.
Hakim Ziyech.
Hakim Ziyech değil.
Ziyech.
PSG'de oynayan.
Hakimi.
Paris Hakimi ha.
Ziyech de Fas'ta ama. Oha hoca hoca. Ne o?
Kolombiya.
Kolombiya.
Abu Dhabi'den.
Gel. Gel. Şöyle kameraya çık lan.
Aa, işte.
Ben çekiyorum.
Bir tur daha oynayacağız. Ama yok, oynamıyorum.
Almanya. İlkay Gündoğan.
Ya hayır, bende sıra. Neler var?
O bakmak yok. Karıştır. Seç.
Mısır. Şey.
Mısır.
Neydi? Bir dakika.
Gel.
Hayır. Biliyorum.
<laughs>
Dur. Hayır. Ya biliyordum. Ya Salah.
Evet.
Tamam. Bakma.
Ne bu?
Ne? Polonya.
Polonya! Lewandowski! Lewandowski.
Ne?
Rusya.
Rusya. Allah'ım lütfen.
Oho, benim elim acıdı.
Hadi çek.
Portekiz. <laughs> Ne olabilir acaba?
Ben olsam Quaresma derdim.
Ronaldo.
Neyse.
Uruguay.
Uruguay. Muslera. Ne?
Fransa. Zidane.
Mbappe deseydin bari. Çekebilirsem Yunus. Ne Belçika.
Belçika.
O Almanyalıydı.
Belçika. Belçika. Belçika.
Vur ya. Unuttum ya.
Ya nasıl ya?
Unuttum.
Oh, benim elim acıdı artık.
Benim anım acımıyor artık.
Ne bu? İtalya.
Kolay, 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 kolay.
Zaniolo.
Çektim. Çek ya.
Çekya.
Çektim, çek ya.
<laughs> Çek ya artık.
Bir şey?
Ya abi elim. Dur şunu atayım.
Acımadı. Acımasız olmaz.
Fil sahilleri. Zaha. Wilfried Zaha.
Ya Türkiye ya yapma. İngiltere. İngiltere buradan çıktı.
Çıkmadı.
Çıktı.
Gürcistan o.
Olsun.
İngiltere. 5 4 3 2 1 0.
Dur, dur, biliyordum, biliyordum. Aa, hayır, hayır, biliyordum, biliyordum, biliyordum. Ya. Neydi?
Hey.
Ya biliyordum ya. Vurdun mu?
Evet.
Tamam.
Vurdum mu diyor.
Brezilya'yı seçmem. Allah'ım bir şükürler olsun.
Türkiye.
Ne? Ne? Söyle.
Nihat Kahveci.
Oha! <laughs> Nihat Kalaycı da nereden aklına geldiyse.
Ne bileyim.
Az kaldı. Bu ne?
Kanada.
Kanada.
5 4 3 2 1 0.
Polonya değil, Kanada. Kanada. Kanada yani. Kanada. Kanada. Aa, acıdı. Oo. Ua, dın dın dın.
Ukrayna mı?
Bilmiyor. Aa, Yani bilmiyor.
Ukrayna.
Aa. Bilmiyor.
Maalesef. Aa!
Ya Brezilya gelsin artık.
Seç.
Allah'a bin şükürler olsun Neymar.
Aha.
Ronaldinho. Benim bildiğim yok.
Romanya. Olimpiu Morutan. Ne geldi? Finlandiya.
Vur. <laughs> Şaka şaka. Güldü. Ne geldi?
İskoçya. Robertson.
İspanya ne vardı İspanya?
Bilmiyorum. Hadi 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 hadi. İspanya.
Ne vardı?
Bilmem.
İpucu.
Bilmem.
İpucu.
Bilmem aga ben.
Sallıyorum. Enzo Fernandez.
Enzo Fernandez mi?
O
O Arjantin o.
Arjantinli.
Ya gel lan elime. Hollanda. Van Dijk.
Japonya. Neydi ama o Koreliydi. Güney Koreliydi. Yok ki, yok ki, yok ki.
Ver.
Ay, Icardi.
Ne?
<laughs>
Gel gel buraya. Gel buraya. Hızlı buraya.
E sen böyle yapma. Bitti ki.
Azerbaycan. Mamadov. Hadi tekrar öbür tura geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, yine başladık. İkinci tur.
Evet. İkinci tura başla.
Ben başlayayım bu sefer.
Sen başla.
İskoçya.
Tamam hadi vur. Hazırım.
Sıfırdan başlıyor.
Yok.
Ne geldi?
Ya.
İngiltere. Harry Kane.
Okay. Okay. Bu Hollanda. Van Dijk.
Evet.
Kolay. Senden çalmadım bu arada.
Ya.
Ben biliyordum. Biliyordum.
Kanada. Alphonso Davies. Oha ya.
Ronaldinho. Bak istersen.
Bakmıyorum.
Allah'ım şükürler olsun.
Ukrayna. Maalesef yok. Vur.
Tamam mı? Bende.
Arjantin geldi.
Messi.
Zaha.
Ya. Ne bu? Portekiz. Ronaldo. Ay Quaresma, Quaresma, Quaresma. Yeşilimi ver kafam güzel olsun.
Azerbaycan Mamadov.
Türkiye.
Hadi.
Cenk Tosun.
Belçika.
Belçika, çıkı, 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 bana hiç.
Mertens. Kuvvet geldi.
Ya hayır vur.
Ha. <laughs> Vurmadım. Jamaika ne ya?
Hadi. Ver bende sıra.
Sıyırdı yine de.
Ne bu?
İsviçre.
İsviçre. Harry Kane.
Ne erkeğini?
Neydi? İsviçre yok. İngiltere galiba. Oha. İki tane parmak vurdun.
Ya.
Hadi.
<laughs> İzlersin. Ne geldi?
Ne? Bütün kolayları çektik ki.
Kolombiya.
Almanya kaldı.
Radamel Falcao.
Pas. Hakimi.
Almanya.
Ya. Bilmiyor. <laughs> Şey Bruno Fernandes orada mı oynuyordu?
Taşlayan. Orada mı oynuyordu mu?
Ay pardon. Almanyalı mı? Almanyalı mı?
Bruno Fernandes mi?
Hı hı.
Portekizli o.
Aynen kanka salla biraz daha.
Evet, evet, evet.
Hiç bakmıyorum. Danimarka.
Danimarka.
Düşmanlarla yarışırız. Para çok para.
5, 4, 3, 4.
Yok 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 yok.
<laughs>
<laughs> Ya çok da sert vurma.
Ya dur.
Ya iki tane parmak vurma ya. Sen de sıra.
Finlandiya.
Finlandiya yok mu?
Kanser.
Düşmanına yarışırız.
<laughs> Yanlış söyledim, yanlış söyledim.
Para çok para çok.
At at.
Polonya Lewandowski.
Oh, vuramadım.
Vuramayacağım.
Gürcistan, Kvaratskhelia.
Kırgızkeyla.
<laughs> Ne yapayım, adamın ismi bu.
Japonya Allah'ım yarabbim.
Kvaratskhelia.
Artık vurma olmasın ya.
Romanya, Morta. Kvaratskhelia. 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 Kvaratskhelia.
Salah. Mısır yani Salah. Mısır denince aklınıza ilk Salah gelir.
Çekiyor, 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 çekiyor.
Az önce bilemedim.
Ç. Ya Ç.
Ç kim ya?
Ç, Petr Ç. Kaleci. Daha bilmiyor oyuncu ya.
Ben de dalga geçiyor zannettim.
Ya dur, düşüreceğim.
Ne bu? İtalya.
İtalya.
Yok. Şaka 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 şaka. <laughs> Vuruyor diyor Nelson.
Ne? Ne alakası?
Nelson değil miydi?
Hayır.
Ne oldu?
Ve
Ya hayır vurdu.
vuramadım.
Ay sen de sıra, ben neden çekiyorum? Kanka bir tane, bir tane, bir tane. Bakarak seçme. Hayır, hayır koy onu. Koy onu tekrar, tekrar. Hayır.
Görmüyorum.
Karıştırarak. Hayır, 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 hayır küserim, küstüm, küstüm.
İspanya, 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 İspanya.
Hayır, Estonya çıktı.
Fernando Torres, Fernando.
Öyle, hayır, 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 hayır.
Tam Estonya, Fernando Torres.
Aynen kanka. Tamam, ben de sıra, ben de sıra.
Oh, sıyırdı yine.
Allah'ım ya.
Karıştır.
Ne yapayım kanka? Rusya ya. Ya vurmak olmasın artık. Yeter ya. Gerçekten.
Uruguay. Son anda Muslera.
Ne kaldı?
Al. Ya al bir tane.
İspanya bilmiyorum ama. Enzo Fernandez.
Fransa. Hayır.
Arkadaşlar Mbappe. Evet bitmiştir oyunumuz.
Videomuz bitti.
Yo bitmedi. Kart bilmece var.
Hayır.
Öbür videoda görüşmek üzere.
Para çok, para çok.
Hoşçakalın.
Altınları yarışıyoruz, güzeliz.
Şimdi bak. <laughs> Arkadaşlar.
Güzeliz çok çok.
Şimdi size açacağız ve video kapanacak. 1, 2, 3.